Ahmet Bey A şehrinden B şehrine gitmek istemektedir. Ahmet Bey planladığı bir saatte yola çıkıp yüz kilometre hızla giderse saat dokuzda, altmış kilometre hızla giderse saat on birde B'ye varacağını hesaplıyor. Buna göre Ahmet Bey'in planladığı saatte yola çıkıp saat onda B şehrine varması için aracının saatte kaç kilometre olmalıdır? Bakın buradaki süreyi T dersek on birde vardığı süreye mecburen T artı iki diyeceğiz. Yol hız çarpı zaman olduğu için hızımız yüz, saatimiz T. İkinci durumda da hızımız altmış, süremiz T artı iki oldu. Buradan yüz T eşittir altmış T artı yüz yirmi, kırk T eşittir yüz yirmi. T'yi buradan üç buluyoruz. T'nin üç olması demek yolun üç yüz kilometre olması demek. Aynı zamanda T'nin üç olması demek saat dokuzda vardığına göre saat sıfır altıda yola çıkması demek. onda da varmak istiyoruz. Saat onda varması demek de dört saat yol alması demek. Buradan da üç yüzü dörde böldüğümüz zaman hızının yetmiş beş kilometre olması gerektiğini buluyoruz.